YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Pes iki bin yirmi iki online beta çıktı, sessiz sedasız. Ve bizler de bu videoda online beta'ya dair birazcık yorum yapacağız. Beta nedir? Ne işe yarar? Nedir bu? Bunlarla ilgili birazcık konuşalım. E, bu arada normal şartlarda Klasizm kanalında P E S'e dair çıkan bu kadar önemli bir gelişme en erken zamanda Klasizm kanalında olması lazım. Detaylarıyla. Nedir ne değildir, tanıtımı, detayları, her şey olması lazımdı. Birazcık bekledim. Niye? Çünkü sessiz sedasız çıktığını söyledim. Aslında vurgum oydu. Çünkü Konami hiçbir duyuru yapmadan gene her zamanki gibi bizi şaşırtmadı. Aslında buna şaşırmamak lazım. Hiçbir duyuru yapmadan Datapack yediyi Pes iki bin yirmi bire getirdiğinde aşağıya dedi ki New Football Game, işte Online Performance Test, bunu indirin. Hadi bakayım, ne bu? Konami'cim? Yok. Ha, çıktıktan sonra ufak bir açıklama yaptılar. Bunun bir online deneme, e, sürümü olduğunu, dolayısıyla Pes iki bin yirmi iki ile alakası olmadığını söylediler ama tabii ki alakası yok derken Pes iki bin yirmi ikiye dair bir çalışma tabii ki o ayrı ama yani bizim burada anlamamız gereken şey şu aslında, isminde gizli online performans testi, e, ismi bile görüyorsunuz New Football Game. E, zaten Pes iki bin yirmi iki olarak isminin çıkmama ihtimalinin çok yüksek olduğunu söylemiştik. Ha, bunun ismi, e, New Football Game olmayacaktır muhtemelen. E, yeni futbol oyunu diye bir, e, oyun ismi olmaz ama, e, Konami'nin çıkaracağı yeni oyunun ismi muhtemelen e-futbol ismiyle gelecek. Zaten iki yıldır buna vurgu yapılıyor. Bu giriş kısmı görüyorsunuz. Giriş menüsü burası. Başlamak için X'e basıyoruz. E, ve ilerliyoruz. Bakalım karşımıza neler gelecek diyeceksiniz. Sizler gördünüz, biliyorsunuz. E, çok güzel müziği kısamıyoruz. Müzik üzerinden konuşacağız bakalım, hayırlısı. Şimdi burada ayarlarımız var. Destek kısmı var. Destek bizim, e, ilgilendirmiyor şu an için ama ekran kısmından, maç ekranı kısmından burada bazı, e, değişiklikler yapabilirsiniz. Özellikle, e, şurada olması lazım. Neredeydi? Oyuncuların etrafında bir yuvarlak bir daire var mesela. Bunu oradan çıkarabiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz. Parlaklık ayarlayabiliyorsunuz. Kontrol cihazı ayarlarında az önce bahsettiğim şey sanırım. Yapılandırma dediğimiz zaman, ayrıntılı ayarlara gittiğimiz zaman şurada yön kılavuzu kısımları, yanılmıyorsam şurası kapalı olduğu zaman o yuvarlaklar çıkmayacak. Ee, bazı detaylar gelmiş, evet. Yani kontrol cihazı ile alakalı bazı detaylar var ama dediğim gibi bunlar zaten oyunun fullü çıktığı zaman eklenecek gelişmelerden biri, birkaçı diyelim. Bunlarla ilgili zaten bizler, e, oyunun tamamı çıktığında, e, de, detaylı bilgilendirme yaparız sizlere. Dil kısmı yapıyoruz ve oto giriş ayarı var. Başka bir şey yok.
Hızlı maça girdiğimiz zaman aslında birazcık onun üzerinden konuşacağız. Yoksa şu müzik beni bitirecek. Çok sürekli çalıyor ve telife de girebiliriz belki de. Hızlı maç diyelim. E, maç ekranına falan gidelim. Oradan ben size daha detay vereceğim. Evet, karşımıza böyle bir menü beliriyor ki çok güzel bir menü. Gerçekten o kadar güzel ki anlatamam. Yani hayallerimin ötesinde <laughs> o kadar överek anlatayım. Takım seçimi kısmında ülkelerin, e, takımların e, ülkelerindeki konumlarına göre bizlere bunları gösteriyor. Mesela biz Barcelona'yı alalım ve ayarlar kısmında ne var? Bölge seçebiliyoruz, dengeli. Takım seçtik zaten. Eşleştirme diyelim. Şimdi burada benim vurgu yapmak istediğim klasizm yazısı, kullanıcı adımı görüyorsunuz. Hemen üzerinde bir PlayStation logosu var. Ee, ve ben bu videoyu çekerken Face grubunda bazı tartışmalar oldu. Xbox'tan da rakip gelme ihtimali var mı diye. Bir defa buraya PlayStation logosunun konulmasının başka açıklaması yok. Yani neden PlayStation logosu koyuyor o zaman? Zaten PlayStation'dan giriyoruz. Biz bana bunu söylemesine gerek yok oyunun. E belli ki e, farklı platformlarla çapraz eşleştirme olacak. Yani Xbox'la bizler karşılıklı oynayabileceğiz gibi duruyor. Bunun mantıklı başka açıklaması yok. E, burada üçgen tuşuyla stadyum üzerinde oynama yapamıyoruz ama detaylar burada olacak. Karede de maç ekranı ve top seçimi buradan yapacağız. İleri dediğimiz zaman da şöyle güzel bir forma seçim e, menüsü geliyor. Kareye bastığımda buradan ikiye alabileceğim ama çok opsiyonel değil açıkçası. Yani kullanışlı elverişli değil bence. Ha, zamanla alışırız, o ayrı. Şöyle ileri diyelim. Bir gidelim bakalım, ilerleyelim. Neler gelecek karşımıza. Evet, maça git istedim. Rakip ayarları seçiyor. Burada ilk dikkatimizi çeken oyuncuların ısınma hareketleri çok hoş. Şimdi asıl mesele şu, aslında konumuza gelelim. Yani e, biz diyoruz ya P E S iki bin yirmi iki bu değil. Evet, beta sürümü demodan da önce çıkan, aslında sınırlı kullanıcıya sunulan bir özellik. Diğer oyunlar için de bu e, sunulabiliyor. E, fakat Konami işte ilginç bir şekilde herkese açtı bunu. E tamam, sıkıntı yok. Ama insanların beklentisi özellikle gameplay üzerinde, oynanış üzerinde, aha böyle bir oyunlama karşımıza gelecek değil. Yani burada sizlerden ricam oynanışı bir kenara at. Grafikleri tamamen kenara at. Yani grafikler P E S iki bin yirmiden, yirmi birden, on sekizden falan çok çok daha kötü. Hatta belki çok daha geriye gideyim. P E S iki bin ondan falan bile kötü belki grafikler. O yüzden çok kafaya takılacak bir mesele değil bu. Bunlar zaten düzelecek. Burada yenilikler açısından işte o mesela şu anki oyuncuların ısınma hareketlerini yapması, bu full sürümde de olacak bir özellik işte mesela yeni gelen. Ya da o menülerin mesela içerisindeki e, kontrol cihazı ayarlarının farklılaşması, işte takım seçimi menüsündeki e, takımların işte ülkelerinin konumlarına göre gösterilmesi, logoları, e, forma seçim kısmı, top seçim kısmı vesaire, bunlar artık işte P E S iki bin yirmi ikide kesinlikle böyle olacağını söyleyebileceğimiz yerler. Dediğim gibi yıllardır alıştığımızın dışında olduğu için çok fazla e, belki hoşumuza gitmemiş olabilir ama e, bunlar e, zamanla alışacağımız şeyler diyelim.
Maç başlıyor. Ben maç üzerinden de biraz konuşacağım. Grafiklerin ne kadar rezil olduğunu görebilirsiniz. Bu arada ben ilk defa bir maça girdim. E, ve maçın ikinci dakikasında bir gol attım. Dakika onda da çıktım. Dedim bu ne? Yani hiç, yani görüyorsunuz pres yapamıyorum. Pres hangi tuşta <laughs> yapacağım onu da bilmiyorum. Kare ile gösteriyordu yanılmıyorsam. Şöyle kareye bastık. Bu arada koşu tuşu R iki. İlk ayarına göre onu da değiştirmemiz lazım. Ama şu an yapamayacağım onu. Evet, topu aldık. Pası veremedik. <laughs> Şu an ilk defa futbol oyunu oynuyormuşum gibi hissediyorum kendimi. O kadar kötü durumdayım. Evet, olay bu. Aksın ben e, birkaç bir şey daha söyleyip videonun sonuna geleceğim. Topu aldık. Verdik. Verdiğim yeri de bilmiyorum bu arada, rastgele ezber oynadım. Ve hadi atabilirdin onu. Haydi Irmak Emir. Haydi Irmak Emir. Çok kötü. Yani şutlar falan görüyorsunuz. Yani gameplay bu değil. Ondan emin olabilirsiniz. Gameplay bu değil. Ben istiyorum ki bu videoda daha fazla maçla ilgili, yani gameplay ile ilgili çok konuşmayayım. Bununla ilgili düşüncelerimi söyledim. Ben e, videonun sonuna kadar artık e, bir toparlama yapacağım. Şöyle baştan bir söyleyecek olursak, beta dediğim gibi demodan da önce çıkmış ve özellikle bağlantı kalitesini test etmek amaçlı çıkmış bir sürüm. Demo bile değil, öyle söylüyoruz. Tekrar tekrar söylüyoruz. Demo bile değil bu. Dolayısıyla oyunun böyle çıkacağı algısı oluşmasın. Ama Konami bu konuda bilmiyorum, yani doğru mu yaptı, yanlış mı yaptı bilmiyorum. FIFA'cıların çok büyük onayını almış gameplay kısmı. Belki de bizim alışık olmadığımız bir şey olduğu için oynanış kısmı ve FIFA'ya yakın olduğu için belki de onların onayını aldı. Hoşuna gidenler çok olmuş. Ee, ama PES'çiler olarak kimsenin hoşuna gitmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Şutlar, paslar gayet kötü, rezil bir durumda. Ee, onun haricinde şimdi beta ile beta'nın ne olduğunu anlattık. Onun haricinde tekrar söylüyorum, menüye gelen yenilikler, ısınma hareketleri vesaireler de full sürümde olacaktır. Yani kısaca özet bu. Ama bununla ilgili, özellikle bu beta ile ilgili bir videoda da baştan sona bir maç yapacağım. Ve o maçta birazcık daha oynanışla alakalı konuşacağız ama dediğim gibi oynanış çok kafaya takmıyorum. Bana soruldu, çok defa soruldu, nasıl buldum falan dedim, bir şey bulmadım. Bu oyun değil ama menüler çok harika, özellikle takım seçimindeki kısımlar çok hoşuma gitti. O bizi mutlu etti. Onu söyleyebilirim.
Evet, videonun sonuna geliyoruz. Ee, videolarımız gelecek. Çok e, kaliteli olduğunu düşünmüyorum. E, buradaki anlatımın daha detaylı ve daha kapsamlı konuşmalar yapacağız sizlerle birlikte. Kendinize iyi bakın. Klasizm kanalını takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.